Merhaba arkadaşlar. Ee, bugün sizlere e, Minecraft'ta neden e, kasma sorunlarının çözümünü göstereceğim. Öncelikle oyunumuzu bir açalım. Oyunumuzu bir açalım. Şimdi kasma sorununun çözümünün bir sürü yolu var arkadaşlar. Öncelikle şimdi edit profile'e girelim. Edit profile. Ee, şimdi buradaki ayarlarımızı benim gibi yapın. Bakın mesela bunu önerilen değil de sekiz yüz altı yüz yapın, daha iyi olur. Ondan sonra bunu kapalı tutun. Ondan sonra ben böyle yaptım ayarlarımı. Şimdi şu görüyor musunuz? Bakın Java Android istediğimiz kadar RAM verebiliyoruz burada. Mesela ne kadar verelim? Bizim bir şeyimize bir bakalım. Ne kadar? dört gigabayt mıydı? Evet, dört gigabayt. Biz buraya iki gigabayt yazmamız lazım. Çünkü iki, iki de performansta kalsın. Yani. Ondan sonra bu Java'mız çok önemli. Java'mızı böyle yapmayın. Bunu böyle yapın. S profil. Tamam. Artık kasma sorunumuzun çözümünü bulduk. Bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Şimdi buradan da gelişmişler ortam değişkenleri. Bakın. J, Java Options diye bir şey var. Java. Yani şu an ben Java'ya e, RAM verdim. Buradan da yaparsanız e, sıkıntı e, biter. Hatta şöyle bir şey de var şimdi. Onu da göstereyim. Ee, neydi onun ismi? Java. Java e, heh, Configure Java. Configure Java'ya gireceğiz arkadaşlar. Buradan da RAM vermemiz gerekiyor. Ee, eğer sıkıntısız de e, açmak istiyorsanız. Şimdi Java'mıza girelim. Web buradan. Buradan arkadaşlar RAM'imizi buradan yazacaksınız. Ee, ben şu anlık yazmayacağım. Çünkü e, şu anlık sıkıntısız bir şekilde açılır herhalde. Şimdi oyunumuzu açalım bakalım arkadaşlar. Bundan sonrasını keseyim diyecektim ama kesmeyeceğim. Video uzun olsun. Ee, bundan sonra arkadaşlar e, gördüğünüz gibi bu e, ikinci video. Çünkü artık haftada e, video çekemiyorum. Çünkü artık e, gittiğim evde internet olmadığı için, ama e, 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 eve e, eve geldiğimde e, iki tane video e, hazırda bir şekilde e, yükleyeceğim. Şimdi girelim bir tane bakalım kasıyor mu hala. Eskisinden biraz daha hızlı açılır. E, şu anda e, videoda olduğum için e, kasıyordur şu anda sizde. Ama ben de şu an kastı. Evet, kastı.
Hiç sıkıntısız bir şekilde açıyor arkadaşlar. Bu kadar basit. Eğer beni izlediğiniz ve e, beğendiğiniz için lütfen teşekkür e, beğen butonunu basmayı unutmayın. Bildirimleri de açarsanız çok mutlu edersiniz beni. Çünkü bildirim açarsanız hem yeni videolardan haberdar olabilirsiniz. Görüşmek üzere.